Evet değerli müşterilerimiz, halı yıkama sektöründe halı alırken müşterimizden halıyı açar açmaz altın bulduk. Bunun içinde altınlar çıktı. Altın sahibine ulaştırdık, geri iade ettik. Evet, altınlar bu şekilde teslim ettik sahibine. Yani bizim firmaya güvenebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne razı olsun abim benim. Halıları almaya gittik. Halıları arabaya asladık. İsimlerini etikette halıya vurduk. Arabaya bindirdim. Başka bir adrese gittim. Kapıyı açarken halının içinde bir cüzdan fark ettim. O cüzdanı fark edince alınca fermanlı onu açtım. Baktım ki altın. Altın olunca hemen direkt fabrikaya geldim. Dedim ki bu halının içinde bu isim. Hanımefendinin ismi vardı. Neyse hanımefendiye ulaştık, aradık. Dedi ki herhangi bir eşyanızı, değerli eşyanızı kaybettiniz mi, unuttunuz mu, içinden bıraktınız mı? Müşterimiz dedi ki altın. Altınca nasıl bir altın, ne içindeydi? Dedi ki mor bir cüzdan. Evet doğrudur, mor bir cüzdan, içinde altın vardı. Biz de apar topar teslim ettik. Altın sahibi biz gittiğimizde çok tedirgindi, şoktaydı. Bir üzüntü vardı, bir sevinç vardı. Yani biz altınları zaten sayılı bir şekilde teslim aldılar. En sonunda dedi ki Allah razı olsun deyince o bize yeterlidir.